Videomuzda bir kesintiye uğradık. Uzay virüsünü anlatmaya devam ediyoruz. Çok önemli, lütfen dinleyin. Ee, on gram, yirmi gram da olsa e, bunları vücut almak e, la hayatını devam ettirebilir. Ama suda herhangi bir kesintiye gitmeniz durumunda e, maalesef vücudun devam etmesi mümkün değildir. Öncelikle böbrekler zarar görür. Su kaynaklarını ele geçiren büyük ulusal şirketler bundan on on beş yıl sonra bulduğunuz akıllı bombaların bir önemi olmayacak. Efendim ne bileyim deniz altında sessizce giden gemilerin bir önemi olmayacak. Dünyanın en ileri teknolojideki ilaç e, silahlarının bir önemi olmayacak. Çünkü kimseye karşı kullanamayacaksın. Ta ki bu ne zaman bir anlam ifade edir? Dünya, uzaydaki savaşlar uzaya taşındığı zaman. Çünkü küçücük bir dünyada kimse, kimse e, bu şeyi dünyayı yok edeceğini bile bile silahlarını ortaya çıkartamaz. Uzay savaşlarının da çok yakın bir zaman, hatta yakın bir zamanda, hatta yüz yıl sonrasında bile başlaması zor göründüğü için bu artık devinim gösterip virüs savaşlarına dönüyor. Ee, bu uzay virüsü dediğimiz virüs de bildiğiniz bütün virüslerden farklı. Bu e, virüsün, bu virüsün vücuttaki etki mekanizması tamamen, tamamen koagülasyon faktörleri üzerine oluyor. Koagülasyon faktörleri nedir onu söyleyeyim size. Vücudumuzda K vitamini gibi e, faktör bir olarak geçer K vitamini. on iki tane faktör vardır. Hemofili hastaları vardır belki bilirsiniz. Faktör eksikliğinden dolayı e, sürekli e, faktör takviyesi gerekir. Bu olmadığı vakit en ufak bir e, uyaranda, uyaranda yok olur. Yani kan, kanama geçirir ve maalesef vefat eder. Bu da e, koagülasyon faktörlerini aktifleyerek e, etkiliyor ve e, buradaki uzay virüsündeki direkt hedef e, öldürücü hedef. Yani öyle yoğun bakımlarda günlerce yatmaya e, gereksinim duyacak bir şey değil. Kalp krizi şeklinde veya beyin kanaması şeklinde hızlı ölümler dünya nüfusunun ikinci aşamada daha da azaltılması yolundaki en büyük hedef. Şimdi bu uzay virüsü geldiği zaman ne olacak? Uzay virüsü geldiği zaman ee, dünyada yaşlı nüfusun yaklaşık yüzde sekizi e, bu koronavirüs dolayısıyla vefat etti. Sadece yaşlı virüsün vefat etmesi yetmiyor. Çalışamayacak derecede, yani çalışamayacak derecede derken e, güç kuvvet olarak çok yoğun bir performansı olmayan ellili yaşlar bu işte hedef olarak görülecek. Yani kırk elli yaş arasında kalp krizlerinin Eylül'den sonra e, çok arttığını göreceksiniz. Ve işin ilginç tarafı şudur ki e, aynı yoğunlukta, neredeyse aynı yoğunlukta e, bayanlarda da kalp krizi görülecek. E, ve gelecek sene Ocak-Şubat ayından itibaren e, dünyada kalp krizi oranlarının bu döneme göre en az yüzde on, yüzde sekiz, yüzde on arttığını göreceğiz. Bu akabinde neyi getirecek? Yeni bir aşı. E, dünyayı aşı sirkülasyonuna bağlamayı hedeflemiş e, insanlar ve bunların içerisindeki bilim insanları da e, bu şeye, e, bu döngüye gelen tatlı paranın e, dayanılmaz e, rahatlığına itiraz edemeyecek ve bir şekilde bu aşı döngüsü devam edecek. Fakat bu uzay virüsündeki e, aşı olayı, uzay virüsündeki aşı olayı maalesef geciktirilecek. Çünkü e, dünyada iki bin yirmi iki yılı içerisinde, bakın iki bin yirmi iki yılı içerisinde dünya nüfusunun minimum, bakın yüz milyon insan enfekte olacak ve beş milyon kişi ölecek demiştim. Fakat şimdi çok daha ileri bir şey söylüyorum. beş yüz milyon kişi enfekte olacak ve en az otuz kırk milyon insan iki bin yirmi iki senesinde vefat edecek. Yoğun e, bir ekonomik savaşta e, ülkeleri bu şekilde dize getiremeyen dünya e, şimdi şunun e, şeyini arıyor, çaresini arıyor. Kendi genetik yapılarına etki etmeyecek bir virüs. Bunun için de A, B, D, şey A, B e, pozitif, A pozitif, B pozitif, A, B pozitif, sıfır pozitif, sıfır negatif, A, B negatif, B negatif, A negatiften başka dünyada varyant kan grupları var. Yani e, isimler aklıma gelmiyor ama hiçbir kan grubuna sığmayan, uymayan kan grupları var. E, şu anda da dünyada bu savaşa hazırlanan insanların kan grupları özel bir kan grubu şeklinde antijenik e, özel bir kan grubu şeklinde antikor uyaranı sağlanıyor. Yani e, bugün A kan grubunda olan bazı insanların, bazı özel seçilmiş insanların gelecek sene hiç tarif edemeyeceğimiz kan gruplarında yeni kan gruplarına sahip olduğunu göreceğiz. Dünyada kan grubu çeşitliliği artacak. Bunu da yine benden duymuş oldunuz. Ve maalesef bu biyolojik savaşların ardı arkası kesilecek gibi durmuyor. Siber savaşlarla çökertilmeye çalışılan e, ülke sistemleri, ekonomik sistemler bir de e, bu biyolojik savaşlarla çökertildiği zaman dünyada artık yaşamanın bazı insanlar e, açısından imkanı gözükmüyor, kalmayacak. E, ve bu durum, bu durum önlenebilir bir durum değil maalesef. Yani bunu artık e, ilahi akıbet olarak birçok insanın kabullenebileceğini, kabullenmesi gerektiği düşüncesindeyim. Fakat e, devletlerin de buna karşı çıkabilecek birkaç devletin de bertaraf edilmesi gerekiyor. Ve ben bu devletlerden bir tanesinin de e, Türkiye olduğunu düşünüyorum. Türkiye e, teknolojiyi yakalamış bir İslam devleti. Bir e, Müslüman devleti. İslam devleti değil, laik devlet ama İslam, e, Müslüman devleti ve e, merhamet bu ülkenin kanında var. Buradaki en büyük şey şu: daha önce Hitler'le denenen, efendim Churchill'le denenen, efendim Pio, e, Pinochet'le denenen, Mussolini ile denenen acımasız duyguları alınmış insan profilini oluşturmak ve birçok insanın bu şekilde e, insanların öldürülmesine, sessiz kalmasına sebep olmak. Onun için büyük bir, Türkiye'ye karşı da büyük bir ekonomik taarruz başlatılmış durumda. Evet, bunu görüyoruz. Fakat burada iktidarda onlara e, ekmeklerine yağ bal sürecek aktivasyonlarda bulunuyorlar. Ülkeyi hızla e, sen ve ben diye hizipleştirdiler. Sen ve ben diye hizipleştirdiler. Maalesef bu işin de çok e, iyi sonuçlanmayacağı alenen ortadadır. Bizler de bu işten elimizden geldiğince sizleri bilgilendirme ve daha ileride e, gün ve gün hem zombi virüsü hem uzay virüsünü e, sizlere anlatma şeyinde, niyetindeyiz. Lütfen bu videoları kaçırmayın. Bu videolar gelecekte belki de e, arşiv olarak insanların uyarıldığı yönündeki videolar olarak yayınlanacak. Bizler de diyoruz ki evet, e, şu anda ülkeler ciddi bir darboğazın içerisinde, ciddi bir ekonomik krizin içerisinde. Fakat bunlar daha tam gördüğümüz kötü günler değil. Onun için e, insanları yargılayan, eleştiren, e, peşin hükümler veren yapınızdan kurtulun. E, insanların bu şekilde ikileme düşmesi, birbirini eleştirmesi, birbirlerinin arkalarından iç çevirmesi sadece e, bu yeni dünya düzeni. iki bin yirmi iki yılı biliyorsunuz büyük başlangıcın e, bir Ocak iki bin yirmi iki yılı dünyanın yeni büyük başlangıcının başlangıç tarihi olarak artık herkes tarafından biliniyor. Onun için dikkat edeceksiniz kardeşim. Dikkat edeceksiniz, dikkat edeceksiniz. Yani bu işten kaçarımız, göçerimiz yok.